Depoyu toparlayacaktım da.
Beşir, bir yere mi gidiyorsun? Yine bizi bırakıp gidiyor musun diye sordum. Cemile öyle düşünüyor da.
Hayır, buradayım.
Şayeste Hanım biriktirdiğin bütün parayı onlara verdiğini söyledi.
Ev alacakları için. Pardon.
Senin nefes alman bile değişti. İyi olduğuna emin misin?
Garajdaydım ya. Benzinle uğraştım biraz. Parayı da Süleyman amca eksiğini tamamlasın diye verdim. Ben de duracağına onda dursun.
Hı hı. Anladım. Tamam, sen bak işine.
Hoşça kal.
Güle güle canım.
Aa, çok geç kalmışım. Herkes gitmiş.
Sen geç kalmadın. Herkes erkenci anneciğim.
Güle güle.
Hoşça kalın. Otur sen. Annen yalnız kalmasın.
Dernekte işim erken biterse ararım öğlen yemeği için.
Tamam.
Günaydın Matmazel. Ne oldu?
Adnan Bey. Beşir ölüyor.
Utanmadan beni tehdit ediyor. Görüyor musun yaptığını?
Ben sana daha başında bu kadından kurtul demiştim. Her şeye burnunu sokturdun. Bana karşı bile kullandın o kadını. Şimdi başına böyle bela olur işte.
Çok şey biliyor Bihter. Kovsam gider başkasının evinde çalışmaya başlar. Bülbül olur, her şeyi anlatır. Bütün İstanbul'a rezil oluruz.
Ben sana bu evden gönder demiyorum. Ülkesine gönder. Çalışma izni yok hala değil mi bunun? Yabancılar şubesine bir telefon götürürler, sınır dışı ederler.
Ben yapamam.
Ben yaparım.
Yukarıyı toplamaya gidiyorum.
Tut şunu tut, masayı da topla. Katya.
Çekil git başımdan. Bana bak, çabuk çık dışarı.
Dinle beni geri zekalı. Ben sana iyilik yapmak için geldim.
İstemiyorum senin iyiliğini falan. Çık çabuk çık.
Senin çalışma iznin var mı?
Niye soruyorsun?
Ya var mı yok mu onu söyle bana.
Var. Ne yapacaksın?
Firdevs Hanım seni yollamayı düşünüyor. Şimdi Bihter Hanım'la konuşmalarını duydum. Seni göndereceklerini konuşuyorlardı.
Yalan söylüyorsun.
Ya iki gözüm önüme aksın ki doğru. Şimdi duydum.
Yalancı. Defol fırsatçı.
Sana iyilik yapan da kabahat zaten. Çalışma iznin varsa mesele yok. Eğer yoksa Adnan Bey duyarsa çalışma izninin olmadığını seni bir saniye bile tutmaz bu evde, ben sana söyleyeyim. Başının çaresine bak.
Defol!
Ne halin varsa gör be.
Hastalığını gizliyor bence. Bile bile ölüme gidiyor.
Peki niye yapıyor bunu? Deli mi bu çocuk?
İntihar ediyor Adnan Bey.
Buyurun.
Hastane raporlarını görmek istiyorum.
Anlamadım neden?
Hemen şimdi getiriyorsun onları. Doktorun raporlarını görmek istiyorum.
Ama ben onları attım.
Beşir, sen iyi değilsin.
İyiyim iyiyim.
Şimdi gidiyoruz, doktorunla konuşuyoruz.
Tamam peki.
Hemen!
Beşir.
Beşir! Ambulans çağır.
Birdenbire yığılmış. Adnan Bey'le Matmazel'in çığlıklarına koştuk biz de.
Hay Allah, hay Allah.
Aynı hastaneye mi götürmüşler?
Evet evet. Kim var yanında Nesrin?
Cemile!
Tamam tamam.
Dur beraber gideriz dur. Cemile!
Tamam biz de geliyoruz.
Dinlemedi gitti. Çok mu kötüymüş durumu?
Ağlamaktan doğru dürüst konuşamıyor ki. Üstüm nerede benim?
Dur elim ayağım dolaştı.